İstanbul Beşiktaş'ta yaşanan bir garip kedi tüyü tartışması var şimdi sırada. İddiaya göre balkonundan halı silkeleyen kadın sardığımız dolmanın içine kedi tüyü girdi diye yani apartman görevlisinden dayak yedi.
Balkon keyfi yapamıyorlarmış. Sanki balkonları denize bakıyor.
Arefe günü balkonumuzda oturuyorduk. Yukarıda kedinin battaniye kılları aldı, bizim kafamıza silkeledi. Hanım da dolma sarıyordu orada bayram günü için.
Balkondan halı silkeledi, iki komşu birbirine girdi. Kedi tüyünden çıkan olay apartman kavgasına dönüştü.
Apartman görevlisinin eşi ve kendisi tarafından darp edildim.
Benim kapıma geldi, kapıma tekmekliyor. Sen diyor kimi kime şikayet ediyorsun bilmem ne bilmem ne karısı. O bayan, o şişko var ya böyle sumo güreşçisi.
Sinirli bir şekilde aşağı indim. Hadi gel bakalım sen kimin canını yakıyorsun diye.
Evde yok. Şimdi numarasına ulaştık. Kendisini arayacağız ve bu iddiaları soracağız. Siz darp etmediniz mi Arzu Hanım'ı?
Hayır efendim, hayır, o bizim kapıya gelmiş, biz onun kapıya gitmedik.
Arzu Ayhan hayatını yardıma ve bakıma muhtaç kedilere, köpeklere adamış bir kadın. Bu yöndeki faaliyetlerini de bir dernek çatısı altında yürütüyor. Yaklaşık 7 aydır da Beşiktaş'taki bu dairede oturuyor ama 7 aydır başına gelmeyen kalmadı. Son olarak apartman görevlisiyle çok ciddi bir tartışmaya tutuştu ve iddiasına göre ciddi şekilde darp edildi.
İndim ve birden üstüme atladı. Apartman görevlisi kollarımdan zaten görüyorsunuz sıkı sıkı tuttu. Eşi elindeki kalın spor ayakkabıyla bana saldırdı.
Biz birbirimize girdik tabii. O arada o bana ben ona Allah ne verdiyse.
Tabii kadın habire yapıştırdı. Kocası sıkı sıkı önümde.
Kedi tüyü kavgası karakolda bitti. Taraflar birbirlerinden şikayetçi oldu.
İddiaların odağındaki apartman görevlisi ve eşine de ulaştık. Onlara Arzu Hanım'ın iddialarını sorduk. Öğrendik ki onlar da Arzu Hanım'dan şikayetçi olmaya hazırlanıyorlar. Nedeni ise Arzu Hanım'ın da kendilerini darp etti. İşte kedi anlaşmazlığında son sözü mahkeme söyleyecek.
Hiç boşuna uğraşmasın. Onu da kendisini de yok edeceğim.
Ben yaşadığım sürece kimse bırakın benim çocuklarımı öldürmek asla kılına zarar veremez.
Benim abim.